Doktor Elnara Rızayeva Estetik Merkezi'nin sunduğu İyi Ki Varsın başlıyor.
Medikal estetik hekimi efendim Kürşat Yalvaç bizimle birlikte. Ben de çok severim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Kürşat hocam.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serkan.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hocam saç konuşacak bugün ama e, saçsızlığa bir isyan gibi e, saçları var maşallah.
Hocam zaten görüyorsun yani. Evet. <laughs> Aynen öyle.
Saçlar Allah vergisi. Yani bütün akrabalarımın hepsi saçlarını kaybetmiş. Böyle ben, abim bu kadar.
Aa öyle mi? Onu bilmiyordum. Allah Allah.
Genetik bize vurmamış. O açıdan şanslıyız.
Şanslısınız evet hocam.
Maşallah diyelim. Ama herkes sizin kadar şanslı olmuyor. İşte saçlarını kaybedenler çok.
Olmuyor. Yani erkeklerde çok fazla. yüzde altmış yetmiş belki de saç sıkıntısı var ama aynı zamanda kadınlarda da saç dökümleri çok var. Yani
Esra Hanım, sizin dökülüyor mu saçlarınız?
Benimkiler de dökülüyor Serkan'cığım.
Çünkü görüyorum masanın üstünde falan da onu bir...
<laughs> O kadar diyorsun.
Tabii tabii tabii. Onu hani e, yeri gelmişken uyarayım istedim.
<laughs> Kürşat hocam onu da halleder canım yani. Elinden her iş gelir hocamın.
aynen en güzeli zaten
Yayında gelirken e, artık uygulamada yaptırırız.
çok dökülmeden ya da ekime gelmeden ne kadar koruyabiliriz onu yapmak lazım. Sonrasında tabii ya da çok geç kalınmış ya da artık ne yaparsak yapalım dökülen hastalarda ekim kaçınılmaz. Ee, kaçınılmaz şöyle kaçınılmaz. Rahatsız ediyorsa kaçınılmaz. Ve çok da mutlu ediyor hastaları daha sonrasında. Hasta çok mutludur halinden. Ee, o zaman hiç dokunmamak gerekir. Ama günlük hayatını etkiliyorsa, kendi psikolojisini etkiliyorsa o zaman saç ekimi yapmakta fayda var ve çok da güzel oluyor.
Peki neler yapıyorsunuz saç ekiminde şimdi son dönemde? Size çok geliyorlar bu yurt dışından hastalar.
Saç ekimi için tabii yurt içi, yurt dışı hastalar geliyorlar. Teknikler çok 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 fazla teknik yok. Ee, elimizde belli olan teknikler var. Eski tekniklere göre çok daha iyi artık. Dolayısıyla çok daha doğal sonuçlara ulaşabiliyoruz saç ekiminde.
Hı hı.
Ee, yurt dışı, yurt içi, e, dünyanın her yerinden artık. Çünkü Türkiye bir numara saç ekiminde. Bunu dünya biliyor ve dünyanın her yerinden akın akın geliyorlar ve saçlarını ekiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki e, mesela dikkat edilmesi gereken mutlaka çok şey var saç ekiminde. Nelere dikkat etmeliler?
Saç ekimi geri dönüş olmayan bir işlem. Dolayısıyla e, yani kuaföre tabii kuaföre gidersiniz, saçınızı kestirirsiniz.
Ha, beğenmedim olmuyor tabii, değil mi? Ya.
Hoşunuza gitmedi, bir ay sonra düzeltirsiniz ama saç ekimi öyle değil. Ektiriyorsunuz ve kalıyor.
Şimdi alın çizgisi, şuradaki ön çizgi çok önemli diyorlar ya, ben şimdi Kürşat Hocama bakıyorum, bak onunki tam istendiği gibi. Genelde buradan başlasın istiyorlarmış ama çok mümkün olmuyormuş.
Doğal, dalgalı, hani
Sizinki evet aynen öyle.
Doğal, aynen.
Dalga falan verilebiliyor mu peki ekilirken? Öyle model falan yapılabiliyor mu?
Şunu yapmak lazım. Saç ekimi ön çizgi çok önemli. Hani doğallığı yakalamak açısından da çok önemli. Bizim anatomik yapımızla alakalı mimik kaslarımız var. Dolayısıyla mimik kaslarımız bize şeklimizin nerede olduğunu ya da nasıl olması gerektiğini gösteriyor. Dolayısıyla E, bunu daha çok Körfez bölgesinden gelen ülkelerdeki hastalarda daha çok görüyoruz. E, alınlarının ortasından saç istiyorlar bazen. Ki bu doğal olmayacaktır. Yemek yerken, konuşurken saçlar oynamaya başlayacak. Dolayısıyla olması gereken bir çizgi vardır. Eğer biz bunu yaparsak zaten doğallığı yakalıyoruz.
Hı hı.
Bu noktada da hastaya çok fazla, tamam onun isteği önemli ama e, doğallığı yakalayacak şekilde uygun çizgiyi çizip yapmak lazım.
Aslında ortak karar vermek gerekiyor değil mi hocam? Yani hasta ister çünkü hani daha çok önden olsun, alnım dar olsun falan ister ama olmayınca da tabii e,
Kesinlikle.
Yapay durur bu sefer de hoş olmaz.
handikaplarını da anlatıyor tabii.
Yapay durur. Ve şu da var.
Tabii doğru.
Yani
Var ama ya hocam çok kötü sonuçlar geliyor. Bir on beş yirmi yıl önce yapılan operasyonlarda illaki görüyorsunuz.
evet evet.
Revizyon yapmak zorunda kalıyorsunuz.
Düzeltmek istiyorlar. Yani alınları nasıl çekmişler ve o saçlar artık oynuyor, hareket ediyorlar. Biz onları düzeltmeye çalışıyoruz.
Mümkün mü düzeltmek?
Mümkün zor ama mümkün.
Hı. Hı.
Yani hasta için zor. Daha maliyetli bir işlem ama mümkün. Şunu da unutmamak lazım. Daha çok saç ekimi yapılan yaş yirmi ila kırk yaş arası. Ee, yirmi yaşındaki çizgimizle bizim altmış yaşındaki çizgimiz farklı.
Hı hı.
Saç çizgimiz bizim yukarı doğru çıkar yıllarla beraber. Onun için hastaya yaptığımız çizginin yirmi yaşında da doğal olsun ama kırk yaşına geldi, altmış yaşına geldiği zaman da doğallıktan çıkmasın diye daha uygun bir çizgi çizmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu hastaya anlattığımız zaman zaten kabul ediyorlar.
Peki benim saçlarım ortadan ayrı kullanacağım şekilde ekilsin, yandan ayrı kullanacağım şekilde ekilsin gibi bir seçim yapabiliyor mu hastalar?
Hasta bunun talebi çok az artık. Eskisi kadar değiller.
Öyle mi?
Hocam ben sağa doğru tarıyorum, saçımı sağa doğru diye bir şey yok tabii ki.
Hı.
Saçlarımızın belli bir yönü vardır, açısı vardır. Ee, hani doğallık dedim ya, doğallığı sağlayabilmek için o açıyı ve yönü çok doğru vermek lazım. Eğer hastanın saçı varsa, tüy halinde bile olsa onlar zaten bize kılavuzluk ediyorlar. O kılavuzluğa göre biz ekimi yapıyoruz ki doğala biz daha yakın olalım diye.
Hı hı.
Ama diğer türlü saçları sağa sola gibi isteğe göre bir planlama yapmıyoruz. Olan saçlara göre yapıyoruz planlamayı.
Hı hı.
Saç ektirirken korkalım mı hocam? Ektirmek için karar verirken ne diyorsunuz?
Korkmayalım artık.
Korkmayalım değil mi?
Korkmayalım artık.
Artık eskisi gibi de değil.
Bu bir şehir efsanesi gibi artık.
Hani
Yani saç ektirmeyi isteyen ama bir türlü adım atamayan hastaların yüzde doksanının sebebi belki de o anlatılan efsane, o korku. Çok canımız acıyor. Çok elimiz yüzümüz şişiyor.
Uzun bir acı gibi geliyor. Evet.
O kırmızı siyah görüntüler, işlemden sonraki ilk görüntüler sanki ömür boyu devam edecekmiş gibi bir algı oluyor ama artık eskisi kadar acı yaşamıyoruz. Çünkü yapılan farklı yöntemler var. İğnesiz yapılan saç ekimleri var artık. Yani o anestezi iğnesiz yapıyoruz.
Hı hı.
Buna beraber sedoanaljezi dediğimiz uykuda saç ekimi yapıyoruz artık. Yani hasta vermiş olduğumuz birkaç ilaçla beraber artık çok daha kendisini e, rahat hissediyor. Uyku hali, uyku uyanıklık arasında bir hal aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla çok daha rahat geçiyor.
çok da güzel vakit geçer. Yani hani sedatize olduğu için hasta
Çok güzel, keyifli.
Değil mi? Evet.
daha da rahat geçer.
Kendisini çok kasmıyor. Yani her şeyi konuşabiliyorsunuz. Sonrasında da ne olduğunu çok bilmeden hasta uyanıyor zaten. Ee, ekim bitmiş oluyor aslında. Dolayısıyla eskiye göre çok daha rahat. Onun için artık korkmuyoruz.
Hı hı.
Ama işte doğru anlatmak lazım. Hastalara e, Yaptırmış olanlar bazen çok abartarak, çok abartarak anlatıyorlar.
Biraz abartıyorlar hocam.
Hı hı. Hı hı.
Çok ağrılıydı ama benim hiç sesim çıkmadı gibi. Çok cesur kendisi ya.
<laughs> He.
Dolayısıyla diğer hastalar da bunu artırarak, çok ağrıdığını düşünerek erteliyorlar. Ama bir yerde geliyorlar artık. Doğru anlatıldığı ve ikna oldukları zaman da saç ekimini yaptırıyorlar.
Hı hı.
Ama korkmaya gerek yok.
Tabii yine ağrı eşiği herkese göre değişkenlik göstermekle beraber.
Ağrı olarak değişiyor tabii.
Tabii, evet.
Yani çok ağrısa iki dakikalık bir ağrı oluyor, acı oluyor.
Hı hı.
Sonrasında zaten uyuşturmuş oluyoruz.
Hocam şeye dikkat ettim ya. Bazı bakıyorum mesela hani erkekler daha güçlüdür gibi bir hava var ya aslında saç ekiminde saç ektiren işte kadınlardan görüyoruz. Daha güçlüler aslında, lokal anesteziye falan daha böyle az tepki veriyorlar.
Peki
Tebrik ederim bu arada bayanlar adına.
niye ki? Ben ektirmedim daha.
Hayır sen ektirmedin. Hayır onu söylemiyorum.
Ha.
Kadınların gücünü burada lokal anestezi geç oldu ama.
Ha, evet, teşekkür ederiz. Öyleyizdir. <laughs> Köşeli kullanıyorum ben de ondan.
Kadın, kadınlar çok daha dayanıklılar acıya. Yani erkekler daha nazlı diyelim. Ama kadınlar çok daha dayanıklılar. Bu çok daha keyifli geçiyor onların.
Peki şimdi benim saçlarım az. Ben şikayetçiyim azlığından. Çoğaltmak istiyorum. Mesela neler yapıyorsunuz?
Saç erkeklerde ve kadınlarda tedavi tabii daha farklı bir hale geliyor.
Medikal estetikte. Hı hı.
Ee, erkeklerde sebep daha çok genetik, sigara ve stresken kadınlarda vitamin, mineral eksiklikleri devreye giriyor. Bazı hastalıklar tiroiddir, şekerdir gibi.
Benimki muhtemelen genetik hocam ya.
Genetik etkiler yine.
Evet.
Onun dışında doğum, özellikle doğum sonrası dönem, menopoz öncesi sonrası dönemlerde yine dökülmeler daha çok, sıkıntılar daha çok oluyor. Dolayısıyla kadınlarda tedaviye yaklaşırken e, sebebe yönelik yaklaşmayı daha çok tercih ediyoruz.
Hı hı.
Bunun için yapılacak P R P'ler, mezoterapiler vardır. Büyüme faktörü dediğimiz uygulamalar vardır.
Hı hı.
E, bunları yapmak lazım ki var olan saçı en azından korumak.
Hı hı.
Yeni saç çıkar mı? Ölmemiş ya da tüy haline gelmiş, ölmeye yüz tutmuş saçları biz tekrar canlandırıp saç haline getirebiliyoruz. Dolayısıyla yeniden saç çıkmış gibi bir görüntü oluyor aslında.
Bu ayva tüyü saçlar dediğimiz tüyler.
Hı hı.
Gibi, aynen. Ölmeye yüz tutmuş olanları ama hala canlı olanları biz tekrar e, canlandırarak ya da saç haline getirebiliyoruz. Dolayısıyla yoğunluk daha da artıyor.
Hı hı.
E, ama esas önemli olan şudur. Beklentinin şu olması daha doğrudur. Olan saçları biz ne kadar koruyabiliriz?
Hı hı.
E, kalitesini ne kadar artırabiliriz? Ve o incelmiş olanları ne kadar orijinal haline, formuna getirebiliriz ki görüntü daha yoğun olacaktır zaten.
Hı hı. Evet, bu önemli. Peki şimdi yine kadınlar e, bu dönemde çok fazla yaz gelmeden e, medikal estetikle ilgili sorular soruyorlar.
Evet.
Nedir o? Botoks, dolgu. E, mesela neler söyleyebiliriz botoksla ilgili?
Medikal estetik şöyle açıklayalım. Aslında yani dönemi yok.
Şimdi tam dönemi galiba değil mi gerçekten?
on iki ay bu işin dönemi.
Yok, doğru.
Yani üç yüz altmış beş gün yapıyoruz medikal estetik işlemleri.
<laughs>
Medikal estetik şu. E, cerrahi olmadan minimal invazif ya da e, invazif bile olmayan işlemlerle, girişimsel olmayan işlemlerle
Hocam eliniz ne kadar hafif işte yaptınız, bana arkadaşıma yapıyor hocam botoksu.
yani
Hiçbir şey sürdürmedik. Ondan sonra yani anestezi kremi bile sürmedik değil mi? Ve acımadı da yani.
gerek olmuyor.
Hemen pıt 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 pıt.
Az önce söyledim ya, ağrı eşiğinde güçlü muhtemelen.
<laughs> Teşekkür ederim galiba ondan.
Tamam tabii tabii. Maşallahım var.
<laughs> Sağ ol.
Kadınlar çok iyi o konuda. Çok iyiler kadınlar. Ee, artık şu var. Eskiden o kadar, o kadar.
Kaç dakika sürüyor? Beş dakika sürüyor. Evet.
Botoks beş dakikalık bir işlem.
Beş dakikada botoks. Aha.
Eskiden elli elli beş yaş, altmış yaş, aa çok yaşlı derdik biz. Ee, şimdi artık elli beş altmış yaş orta yaş gibi.
Evet.
Yani yetmiş beş seksen seksen beşlere e, geldiği için ortalama ömür.
Evet. Tabii bu süreler ortalama.
Biz şunu istiyoruz tabii.
Hı hı.
Ne kadar daha iyi yaşanırız? Yaşımızın ne kadar daha iyisini gösterebiliriz diye. Dolayısıyla medikal estetik işlemi daha çok gündemde ve daha rahat ulaşıyor artık hastalarımız. Ve cerrahi konusunda hep bir tedirginlik vardı. Hani az önce saç ekiminde dedik ya, hep bir korku vardır. Aynı şey e, yüz germede. İnsanlarda korku oluyor ister istemez. E, cerrahi istemeyen hastalarda ya da ihtiyacı olmayan hastalarda biz medikal estetik işlemlerle, dolgulardır, botokslardır, e, cildin kalitesini artırmak adına yapmış olduğumuz işlemlerdir gibi.
Kozmetikçiler bana kızmasın ama yani dünya paraları döküyorduk cildimiz için. Artık gerek kalmadı bu botoks ve dolgudan sonra. Çünkü cilt bir anda çok fresh ve taze oluyor. Bütün
Yaşlanmayı durduramıyoruz ama ne kadar yavaşlatabiliriz yaşlanmayı. Dolayısıyla alttan destek şart.
neleri önerirsiniz mesela bizim için?
Öncelikle şunu yapalım.
Destekleyici.
Yani çizgiler varsa ve çizgiler rahatsız ediyorsa, mimik kaslarımızın oluşturduğu e, dinamik çizgiler varsa bunlar için botoks
Ne yapabilirsiniz dedi.
Şart.
Hocam bana bir baktı.
çok rahatlatıyor.
Direkt ameliyathaneye hazırlayın. <laughs> Hani
<laughs>
Ya yok canım.
Gayet iyi. Ben küçük dokunuşlar, küçük dokunuşlar yani
<laughs> Yakışıklı da benim partnerim. Evet.
öyle baktınız da hocam öyle algıladım ya bir an sanki hemen
Ama alnına falan lazım senin.
ameliyathaneye hazırlayın havası vardı hocam da.
O kadar değil.
Yani küçük dokunuşlarla falan değil.
küçük dokunuşlar toparlayacaktır, yetecektir.
<laughs> Yok yok, olur mu?
Hocama gideceğim ya inşallah.
Amaç çizgiler çok derinleşmeden yapmak zaten.
<laughs> Yakışıklı Serkan. Hı hı.
Derinleştikten sonra iş biraz daha zor oluyor ama derinleşmeden, onun için de biz
Hı hı.
Şunu yapmamak lazım değil mi hocam? Mesela
elimizde değil.
Bakın yakından, evet.
hayır şu mesela biraz benim şuradaki çizgim biraz derin.
Tabii.
Dolgu sanki daha iyi olur mu?
Botoksla başlamak lazım. O çizgiyi önce bir aşmak gerekiyor. Sonrasında çok rahatsız ederse dolguyu daha sonra gündeme getirmek gerekiyor ama önemli olan çizgi oturmadan yapmak. Elinizde değil, mümkün değil. Mecburen kaşınızı kaldırıyorsunuz, gülüyoruz, kaşlarımızı çatıyoruz, fark etmiyor. Yani o aklınıza geldiği zaman tamam durdurabilirsiniz ama çoğu zaman aklımıza gelmiyor.
Bir de negatif bir insan olduğum için ben hep böyle geziyorum. Hayır havasında devam. <laughs>
Onun için küçük dokunuşlar e, en çok korkulan şeylerden bir tanesi de odur. Yüzüme ben dolgu botoks yaptırdığım zaman şişecek miyim diye. Küçük dokunuşlar olduğu zaman olmaz. Orada da tamam hastanın isteği önemli bizim için ama doktorun da nerede ne zaman dur demesini bilmesi gerekiyor.
Evet, bazen kocaman suratlarla karşılaşıyoruz yani o işlemlerden sonra onlardan çekinen insanlar da oluyor.
Tabii tabii.
Demek ki onun dozunu çok aşmamak lazım.
Son dönemde Türkiye'de kötü örnekler oldu ya, işi ehli kişilere gitmek çok önemli.
İnsan, insan, doğru doğru çok haklısın.
Mesela bir dudak dolgusu hikayesi vardı hocam.
Tabii tabii.
Mesela el...
İki, iki üç gün önce okudum. İngiltere'de bir Türk arkadaş, e, kim bilmiyorum, tanımıyorum. Sadece Türk isim. E, doktorum diye orada botoks yapmış. Felaket şeyler, yüzler, mahkemeler gibi.
Hmm.
Yani bu dünyanın her yerinde oluyor. Ama Bu işler e, ciddi işler ve yüz bizim bütün erkeklerde kadınlarda en önemli yerlerden bir tanesi.
Doğru. Tabii.
Dolayısıyla oraya çok doğru dokunmak lazım. Ve bir insan size yüzünü teslim ediyorsa onun güvenini boşa çıkartmamak lazım.
Evet.
Hı hı.
Dolayısıyla o küçük dokunuşları doğru yapmak gerekiyor ki mutlu olsun. Amaç o zaten. Mutlu olmak için yaptırıyor. Dolayısıyla o mutluluğu sağlamak gerekiyor.
Hı hı.
Sonrasında yanlış yapılan işlemlerden sonra böyle e, gündeme gelip manşet olmaya gerek yok.
Peki bu botoks değil de daha çok dolguyu e, söylemek istiyorum şimdi. En çok ne istiyor kadınlar dolgu e, yapmak üzere?
Hocam botoks sorayım ben. Herkes kendi ihtiyacı olduğunu söylüyor. Sanki böyle oradan yükleniyoruz hocam.
<laughs> Bir dakika ya. Botoksu çok konuştuk.
<laughs>
Bir dakika dolguyu konuşalım biraz. Mesela dudak dolgusu. Bana çok gibi geliyor ama.
Dudak dolgusu. Dudak dolgusu çok isteniyor.
Değil mi?
Ee, dudak dolgusu çok isteniyor bir. İkincisi bizim burun kenarımızda nazolabiyal çizgiler dediğimiz bölge çok isteniyor.
Şu iki tane çizgi var ya şurada.
Aynen.
Onlar. Hı hı.
Sosyal medya sayfaları artınca dudak dolgusu talebi de fazla olmuştur hocam, değil mi? Özellikle o hani fotoğraflar falan paylaşılıyor ya.
Evet. Değil mi? <laughs> Evet. Ama bazı dudaklar e, bana fazla abartılı geliyor.
Abartı olmaması lazım.
Tabii.
Aynen. Onu doğal yakalamak önemli.
Çizgiler daha çok genelde işte otuz yaşından otuz beş yaşından sonra çizgiler biraz daha belirgin oluyor. Dolayısıyla isteyen yaş itibariyle grup daha az oluyor. Ama dudağı on sekiz yaşındaki genç bir kız gelip ben dudağım biraz daha hacimli istiyorum diyebiliyor.
Evet.
Dudak daha çok isteniyor ve e, ekranda, sosyal medyada, e, basında, magazinlerde görmüş olduğumuz bazı yüzler vardır. Oradaki dudaklar bazen geliyor, ben şu dudaktan istiyorum. Resim çekmiş gelmiş hasta. Ama herkesin yine az önce dediğim gibi dudak yapısı farklıdır. Dolayısıyla herkes her istediği dudağa sahip olamaz. Eğer yaparsanız bazılarına işte en çok ben Angelina Jolie dudağı istiyorum diyor.
En çok, evet, en çok istenen
Ama dudak
Ama
dudak.
yapısı uygun değilse yapılamaz değil mi hocam?
yapılamaz, mümkün değil. Eğer onu siz onu yaparsanız, yapmaya kalkarsanız ve yüzü kaldırmayacaksa dudağı, o zaman da çirkin oluyor. Aslında güzel olan dudak çirkin olmaya başlıyor.
Düşünsene ben de Angelina Jolie dudağını.
Sadece dudak olur yüzde, sadece dudak göze çarpar.
Aynen öyle.
O zaman da güzel olmaz.
Evet.
Orada da oranı belirleyip, ihtiyacı olup olmadığını belirleyip hastaya ona göre yaklaşmak gerekiyor ki doğallıktan ve mutlu sonuçtan e, uzaklaşmayalım.
Hı hı, hı. Evet, yaşlanmamak adına o kadar çok artık teknikler var ki ve güzel kalabilmek, iyi hissedebilmek adına bunlara artık e, yani yeterince yakın olmakta fayda var. Çekinmemek, korkmamak lazım. Çünkü çok doğala yakın işler yakalanabiliyor. Çok teşekkür ederiz
Ben teşekkür ederim.
Çok
Sağ olun.
Kürşat Hocam.
teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi güzel bir anı oldu bizim için de hocamla.
Güzel bilgiler edindik.
E, hep böyle, evet.
En kısa zamanda görüşeceğiz tekrar.
Yaptığı işlemlerle zaman durduran adam diyelim hocam.
Değil mi? Yapılırken değil. Evet, gerçekten öyle.
Hocam o zaman.
Yeniden görüşmek üzere.
Tamam.
İyi ki varsınız.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Doktor Elnara Rızayeva Estetik Merkezi'nin sunduğu İyi Ki Varsın sona erdi.